36 ne oldu la? Öküz. Gergedan futbolu bu işte. Gergedan futbolu. Şu kurtarışa bak arkadaş ya.
Çekirgeyi salıverdim, çekirgeyi salıverdim yazıya yazıya.
La İgo gel gazeteyi oku, bak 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 ne yazıyor ne yazıyor camış. Ha sen okuman yazman yoktu. Neyse ben sana okuyayım o zaman. Uçar Türkiye milli takımında göreve çağrıldı. Türkiye milli takım kadrosu resmen açıklanmasıyla birlikte taraftarlar ve basının gözleri kaleci pozisyonu için seçilen 19 yaşındaki oyuncu İmdat Uçar'a döndü. İmdat Uçar'a yazmışlar oğlum, bunlar yanlış yazmışlar la. Neyse. Milli kadroya çağrıldığı için çok mutlu olduğunu her halinden belli olan ama temkini de elden bırakmayan Uçar tabii ki oğlum yani hani böyle biraz da ağırdan alacağız biraz. Hani böyle yaşlanmış kaleciler böyle biraz tribe girmesin de benim ayağıma çelme takmasınlar antrenmanda falan. Ne dediydim ben, ne dediydim, şunu dediydim Ego. Milli takım formasıyla sahaya çıkıp ülkem için mücadele etme düşüncesi bile bana gurur verici. Yine de takımdaki forma rekabetini düşününce insan gözü korkuyor diye konuşmuşum yani. Tabii ki öyle diyeceğim ki yani çaktırma İgo ya. Çaktırma, boş versen. Ben öyle dedim ki hani bizim eski kıvrak vardı ya Trabzonspor'da kestiğim. O böyle bir tribe mribe girmesin. Şimdi kale arkası, siz buraya nasıl girdiğinizi bilmiyorum ama size şey diyeceğim. Gürkan abinin bugün işi çıkmış. Bugün sadece benle Turkish National Team Special olacak. Yani milli takım special olacak. Bizim grubu gördünüz mü, haberiniz var mı bilmiyorum ama size bizim grup İspanya, Rusya, İsviçre, Portekiz, bir de Bulgaristan, bizim komşu memleket. Yani öküz gibi bir grup karşımızda ama arkadaşlar artık milli takımının kalecisi benden sorulacak. Böyle ilk 11'i de görüyorsunuz burada. Burak Yılmaz'la da yine sonunda aynı takımda oynama şansı buluyoruz. Artık diğer abilerimle de bakalım maçta neler yapacağız. Haydi.
İmdat uçacak, Türkiye coşacak. İmdat seni çok seviyorum. Başarılar sevgilim.
Kız Şaziye ne büyük sürpriz kız. Sen Türkiye'ye ne zaman geldin bu aralar? Buralarda mıydın? Haber vermiyorsun kız. Bana böyle sürprizler yapma ya. Sağ ol canım benim. Ben de seni çok seviyorum. İyi ki gelmişsin. Şimdi beni iyi izle. Kale arkası. Memlekete geri döndüm la. Yağmur yağıyor. Ana baba şu yağmura bak arkadaş ya. Bu nasıl bir yağmur? Abao tam bir böyle gergedan havası var. Gergedan havası var ama biz bunlara geçirecek. Benim hatun da gelmiş, benim milli oluşumu izliyor zaten. <laughs> Bakın çocuklar, bakın hazır mısınız? Bak ben yeni geldim, benim adım İmdat, saçlarım yeşil, oradan beni hatırlarsınız belki. Burada karşıdakilere gergedan futbolunu gösterecek. Siz biliyor musunuz mu bilmiyorum ama haydin. Kale arkası selamun aleyküm. Hazırsanız ben de hazırım. La kameraman. Kameraman oğlum çıksana la sağdan. Kameraman <laughs> ne yapıyorsun oğlum la yağmurun ortasında?
Gidip ayağına çelme takayım mı la? <laughs> Ayıp olur sonra ya. La kameraman sen de amma yavaş çıktın ya. Haydin çocuklar, haydin çocuklar. Boşlarım benim, bırak. Bırak bak bak. Senden 2 gol bekliyorum, bırak. İgo'nun selamı var. La bizim takımın yarısı da Almancı tayfa ha. Nuri Şahin var ya, Nuri Şahin. O benim küçüklüğümde anam beni AVM'ye götürmüştü. Orada benim formamı imzalamıştı. O abo! O nasıl pastı lan mallı la? Abo mallı abi. O neydi de Gökhan Töre la, Gökhan Töre sen geçmişini. Ne yaptın lan? %100'lük golü atamadın ya. Aa, tövbe estağfurullah. Aha. Abo! Toprağın bol olsun abim, toprağın. La öyle demeyek la, o yanlış kelimeydi değil mi? Kusura bakmayın arkadaşlar, ben Almanya'da büyüdüm ya. Ömer Toprak abi. Sivaslı abim. Helal olsun abim. Gole bak ya. Bırak Yılmaz'a gösterdi orada ya. Bırak bak. Kafayı böyle atacaksın. Bak bu maçta gol atmazsan İgo'ya söylerim, Türk vatandaşlığına geçer, gelir milli takımda gol atmaya bak. Bu sezon fırtına gibi adam fırtına estiriyor Premier Lig'de. Yani senden de aynı şeyleri burada bekliyorum. Bu Avrupa Kupası bizim olacak bak. O abo oğlum niye böyle açık veriyorsunuz la? La niye böyle açık veriyorsunuz? Ya ben olmasaydım, uçmasaydım adam gol atacaktı resmen. Golün tekrarını göremediğiniz ama ben söyledim çocuklara, size göstertiyor kale arkası. Bak ne güzel uçmuşum. Bunlar yine geliyorlar. Çikolata fabrikası yine geliyor. Aferin la Caner. 88. Sevdim seni. Sarı çocuk. Çok açık veriyorsunuz arkadaşlar. Çok açık veriyorsunuz. Milli gururlarım. Bu ne böyle? Olmuyor böyle. Aha. Ben olmasam, bir de bizim sarı olan olmasa burada Caner adlı, golü yiyecektik. Aha. Aba Nuri Şahin abi. Teşekkür ediyorum. Bak şu 36 dangala büyük birine benziyor. Onu sağlam tutun. Onu sağlam tutun. Aferin çocuklar. Oo. Abo. Felaket geldiler de imdatın üstüne top mu vurulur la? İmdatın üstüne vurarsan ne olur biliyor musun? İmdatın kolunda kalır. Aha. Şaziyem de gelmiş bizi izliyor zaten. Milli oluşumu izliyor. La oğlum niye kaptırıyorsunuz manyaklar? Rezil olacak şimdi. Tam Şaziye'den bahsetmişken. Gel bana, gel bana. La o manyak. Abo! Abo! 36 ne oldu la? Öküz. Gergedan futbolu bu işte. Gergedan futbolu. Şu kurtarışa bak arkadaş ya. Kafamı dönerim, bir numaralı formamı göstertirim. Elimin tersiyle o topa deget derim. Milli formayı giymek öyle kolay iş değil arkadaşlar.
Aferin çocuklar. Tebrik ederim sizi. Kale arkası. Size de döndüm. Size böyle göz kırptım. Gördünüz mü orada? Şakallar sizi. Sevindirik oldunuz değil mi? Haydi benim işim bu kadar. Diğer kale arkasında selamınızı iletirim. Aleyküm selam bu kale arkası. Bakın. Size de şöyle aynı şekilde akrobasi gösterisi sergilemeye geldim şimdi. İyi izleyin. Aha. Hop. Öyle başladık. Öyle başladık. Dikkatli olalım. Aha. O top İmdat'ta. İmdat uçar, Türkiye coşar. Haydin çocuklar. Haydin çocuklar. Yardırın. Dikkat edelim. Dikkat edelim. İmdat uçmaya gerek yok. Bizim sarı olan var ya, sarı olan oğlum seni sevdim la Caner. Abo, Burak Yılmaz pas atmayı öğrenmiş. Devre arası gösterdiydim, o yüzden attı öyle güzel bir pas. Aha la bırak, şut çekmeyi de öğrenseydin ya, bir şey atacaktım da. Neyse bizim eleman da attı ya, bizim Almancı çocuk da atar ya. İşte bu ya, goller Almancılardan geliyor arkadaşlar. Kurtarışlar da Almancılardan geliyor. Artık ülkemizin sonu hayırlı olsun. İşte bu arkadaşlar. İzmir Marşı'nı duyun. İzmir Marşı'na karşın rakibe gövde gösterisi yapıyoruz. Gergedanlık muamelesi uyguluyoruz. Kale arkası, bu Avrupa turnuvası bizim olacak la. Bu Avrupa turnuvası imdat artık kalede. Sırtınızı bek yere yasladınız. Aha bizim Oğuzhan. Aba la bırak. La bırak bir tane de at lütfen ya. Bir tane de at. Ben İgo'ya dedim ki bizim Bırak vardır forvette. Golleri atar. Merak etme bizi İgo. Vatandaşlığa yoksa başvuracağı da adamla. Oho Nuri Şahin abi. O imzalı formam hala duruyor lan Nuri Şahin abi. Neyle imzaladıysan hala çıkmadı. Anam her seferinde yıkıyor. Çamaşır suyuyla bile de yıkadı ya. Sen bir dönemler iyi oynamıyordun. Senden nefret ediyordu anam. O yüzden hani öyle bir şeyde bulundu. Bu esnada da Oğuzhan Özyakup abimi de tebrik ederim. Bu kaleciye vallahi mum tutturuyorsun, helal olsun. Haydin çocuklar. Oo taktiğe bak. Ama o genç oğlan öyle taktiklerle gelmeyin. O Fortnite oynamayı seviyormuş. Oğlum PUBG'ye gel la, PUBG'ye gel kapışak. Bastırın bastırın. Türk'ün gücünü gösterin. Bastırın, Türk'ün gücünü görsünler. Aa bu ayı yavrusu ne yapıyor? Oradan gol atmaya mı çalışıyor? Manyak. 36 bak, gözüm üstünde. Kendine dikkat et. Haydi çocuklar. Son dakikada üçüncüyü de atak. Burak Yılmaz offside yok. Ama Burak Yılmaz oğlum kafanı kaldır bir bak la. Kafanı kaldır bir bak la. Sonunda çıkarıyorlar seni. Tosun Paşa geliyor. O da Almancıymış. Herkes Almancı anasını satayım. Tosun Paşa maalesef sana zaman kalmadı la. Hoca burada bitirecek. Biz de burada evimize gidecek. Şaziye seni seviyorum. Şaziye sen olmasaydın var ya o kurtarışı yapamazdım. Seni çok seviyorum Şaziye. Sen ne seviniyorsun la Fortnite'çı, sanki bir şey yaptın.
Kale arkası basın odasına ben de girdim, bakın görüyorsunuz 6 tane kurtarış yapmışım, yani boru değil. Maç reytingi 8.1, yani onun 10 olması lazımdı aslında ama hani burada ilk maçım, şimdi fazla şey yapmayalım, adamları zorlamayalım. Vay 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 vay, bizim komşu vatanda görüyorsunuz adamlar Rusya'ya 2-1 çakmışlar la, helal olsun. Şimdi sırada biz de onlara çakacağız. Aynı ilk 11'imiz var gibi görünüyor. Oo yok. Oğuzhan Özyakup ilk 11'e girmiş. Gazeteler ne demiş benim hakkımda, onu okuyak. Niko oğlum Skype'tan bağlandım, ne yapıyorsun? Ha iyi misin? Oğlum benim telefonum biraz kötü çekiyor sanki. Bunu yenilemem lazım sanırım. Zaman geldi. Çok seviyorum bu telefonu ama yani artık durum biliyorum. Bu telefonlar güzel olsalar bile ne, adamların parası bol yok, dokunmatik ekran yapacaklarmış illa. Ne demişler ne demişler? İlk kez milli olan bir futbolcudan çok uzun yıllardır takımda oynuyormuş gibi bir performans sergilenmiş. La oğlum gazeteciler böyle laflar niye kullanıyorsunuz la? Aramızda bu gazeteleri okuyan bayanlar var yani. Şaziye bile okuyor yani. Böyle olur mu? Böyle olmuyor arkadaşlar. Kendinize bir çeki düzen verin ya. Neyse şimdi asabımızı bozmadan şu soğuk memlekete bir gidek bakalım. Orada da galibiyeti alak da elimin dışıyla bir tane kurtarış da yapayım. Yine şovuma devam edeyim arkadaş ya. La oğlum burası çok soğuk. Birisi doğalgaz faturasını mı unuttu? Ne yaptı? Böyle sahada maç mı oynanır? Camışlar. Neyse çocuklar bakın. Benim o kurtarışı herkes sosyal medyada paylaşmış yani. Siz de kendinize paylaşılacak hareketler yapın. En çok benim kurtarışımı paylaşmışlar. Bir de ikinci de Burak Yılmaz'ın nasıl topu kaçırdığını, gole kaçırdığını paylaşmışlar. Yani bırak. Kendine bir çeki düzen ver, bir tane gol at bu maçta lütfen. Bunlar alışkınlar şortlarıyla mortlarıyla nasıl koşuyorlar la. Tribünde çıplak adam gördüm arkadaş ya. Deli olacağım. Allah'tan benim uzun kollum var. Şimdi Burak Yılmaz'da uzun kollu yok, donup kalacak. Golleri atamayacak. Ben biliyorum arkadaş. La oğlum niye kaptırıyorsunuz yine ya? Niye kaptırıyorsunuz? Isınamadınız gittiniz ya. Vallahi ısınamadınız gittiniz. Neyse orada kenarda imparatoriye söyleyeyim bir ateş yaksın da etrafında ısınak ya. Böyle olmayacak. O top bende. Haydin çocuklar. Oy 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 oy. Haydi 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 Burak Yılmaz. Oğlum böyle hareketlerle gelme bana ya. Oğlum ne yapıyorsun ya? Rusya'nın soğuğundayık diyorum. Öyle şeyler yaramaz diyorum manyak. Montofon montofon hareketler yapma lütfen, bir daha bak. Adam akıllı şutunu çekiyorsan çek, yoksa pasını ver. Gösterdiğim gibi. Adamlara bak nasıl geldiler. Abo! Abo! Ne yapayım ben ya? Ne yapayım ben ya? Donup kaldım. Yağmur da yağıyor zaten. Kafamda bir ton yağmur var. Dondu iyice. Beyin dondu arkadaş. Şuna bak bak. Ben dedim ki adam kısa tarafa gider. Adam üstüme attı vallahi. Ama o da biliyor ki İmdat Uçar'ın kafası donmuş. Abo. Vallahi ters uçmuşuk.
Kale arkası oğlum. Siz de biraz tezahürat yapın la. Lay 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 lay. O Türkiye. Ağzım dondu vallahi, ağzım dondu ya. Konuşamıyorum. Haydi bırak Yılmaz. Haydi bırak Yılmaz. Tüm güvenimiz sende. Aha. Abao. Çalkanacıoğlu. Çalkanacıoğlu ne güzel vurdun ama. O gol olmalıydı be kardeş. O gol olmalıydı be kardeş. Harbiden. Vallahi neyse, seni tebrik ediyorum. Belki ben gelir atmaya çalışırım. Siz atamazsanız eğer. Ya ikinci yarıda kimse beni tutmasın lütfen. Gel bana, gel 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 gel. İlk yarı bitiyor madem. Burada belki hoca bitirmeden bir atak şansı yaratırım ben sizin için. Aha la la aha kaydık alamadık. Bak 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 bak. Tehlike var. Tehlike, büyük tehlike ama. Neyse kalemize döndük. Kusura bakmayın kale arkası, biraz heyecan yaşattım size. İkinci yarıda daha güzel olacak. Ben şimdi konuşmamı yapacağım. İmparatora izin veriyor. Ben bunlara şimdi kökleyeceğim. Kökleyeceğim. Dediğim gibi bakın, unutmayın ne dedim. Ne dediğimi unutmayın. Siz ne olacağını biliyorsunuz. Siz ne olacağını iyi biliyorsunuz. Bak Cengo'yu da aldırttım zaten. Hani adamlara acıdıydık. Cengo'yu salmıyorduk. Cengo'yu da saldık artık. Yani yapacak bahane kalmadı. Haydi bırak. Oğlum bırak ya. Lütfen ya. Bir şeyler yap ya. Bırak ya. Ya bırak git paşa gelsin ya da golünü at işte ya. Adamın ayağına topu niye çakıyorsun öküz? Yunus. Ben sana soyunma odasında böyle hareketleri yapmayacak demedim mi? Göğsüne al, pasını ver oğlum. Sen ne yapıyorsun Yunus? Mal mısın? Soyadın mallı da yani mal varlığın olduğundan sanıyordum o soyadı vermişler sizin sülaleye yani. Lütfen ayıptır. Yapma etme, kurban oldum. Aha adamlar geldi. Bak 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 bak. La oğlum bana niye böyle geliyorsunuz ya? Nasıl böyle geliyorlar bunlar ya? Çıldıracağım arkadaş. Ben İmdat Uçar forvete geçiyor. İmdat Uçar daha tak etti. Golün tekrarını bile göremiyor ki, ayağımın nasıl kaydığını görsün bizim kale arkası. Gel la. Gel la mallı. Okey. Ver abiye. Ver abiye. Heh. Oğlum o anda niye veriyorsun manyak? Allah Allah. Ha şöyle Serdar. Ha şöyle okey. Aha. Al topu git. Al topu git. Geliyorum. Sakin. Sakin. Aha aha aha. Aba la oğlum bu adamın da ayağı harbiden böyle eşek kadarmış. 50 numara mı giyiyor, ne yapıyor bilmiyorum ki.
Ver abi, ver abi. Bırak kaçıyor mu? Bırak kaçıyorum. Golünü atacaksın oğlum. Golünü atacaksın. Aha. İmdat olmasa zaten gol atamayacaksınız arkadaş ya. Artık elimin dışıyla, kafamın tersiyle kurtarış yapıyorum. Asist yapıyorum. Anca yani öyle yürüyor bu takım. Şu asistin güzelliğine bakın arkadaş ya. Abo. Siz ben ne zannettiniz kale arkası? Öyle bir kere PUBG oynadığımı gördünüz sandınız ben yazın boş duruyordum ha. Ben yazın ne yaptım biliyor musun? Aldım topu ayağıma. Vallahi koşturdum da koşturdum, koşturdum da koşturdum. Elimle topa dokunmadım bir kere. Ya arkadaşlar iyi defans yapın bak. Hoca geride kalacaksın diyorsun artık. Hoca geride kalacaksın diyor artık. Bak. İmdat bu kurtarışlar için burada yani. Buraya böyle yaratılmışım ben. Böyle bir yaratığım. Haydin çocuklar artık son saniyeler yani. Bunları alacağınız ya. Kale arkası presimizi yaptık. Artık baskımızı kurduk ama golü atamadık bir türlü. Bu eleman da geliyor üçüncüyü atmaya bak. Ha 3-1 ha 2-1. Ne yapayım ben kurtarışımı yaptım arkadaş. Bura çok soğuk. Yani ben ondan buluyorum suçu. Böyle soğuk havada maç yaptırtmamalılar yani. Biz donduk arkadaş, adamlar alışmış. Bizim bırak gol attı. Asisti ben yaptım. Kurtarışlarımı da yaptım. 2 tane kurtarış yani çok güzel kurtarış yaptım. Hani yediğim gollerde hatam var mıydı? Tartışılabilir yani. Ayağım kaydı birinde, tekrarını göstermediler. Öbürsünde de zaten benim kafa iyice donuktu, ne yapayım? Beyin çalışmadı. Restart attım. Başlamadı zamanında. Aa, buradakinden bahsediyorum. Görüyor musun? Benim beyin orada bir dondu. Restart çektim ama geç kaldık. La bizim komşuya bak, İspanya'ya bile kafa tutmuş adamlar la. Neyse arkadaşlar benden bu kadar. Hani Gürkan abinin işini yapabildiysem ne mutlu bana. Bir sonraki bölüm efsane olacak. Çok zorlu maçlar beni bekliyor. Manchester City maçı var. Sonra İmdat Avrupa'da bu sefer kulüplerde boy gösterecek. Peşine Leicester'a karşı Karabağ Kupası var. Bu Karabağ Kupası var ya, öf. Sonra da Tosun Paşa geliyor arkadaş. Efsane maçlar var. O bölümü kaçırmayın. O da 2-3 güne gelir artık. Bilmiyorum, Gürkan abinin kafasına kalmış. Ben burada maçlarımı yapıyorum sonuçta. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Videonun altına yorumlarınızı istiyorum. İmdat'ın en sevdiğiniz hareketi neydi? Asist miydi yoksa kurtarış mıydı? Bunu belirtiyseniz yani siz benim için çok değerlisiniz kale arkası. Sizleri çok seviyorum. Haydin kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ananızı babanızı üzmeyin. Haydi iyi akşamlar benden size.
Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım çekirge, bıdı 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 çekirge. Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım çekirge, bıdı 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 çekirge.